Bana çok uzun zamandır bol bol mesaj geliyor. Abi yeni kulaklıkları deniyorsun da bu kulaklığı niye denemiyorsun diye. Artık bu videoyla karşınızdayım. Huawei FreeBuds Studio şu anda elimde sevgili dostlar ve ilk incelemeyle karşınızdayız. Kutusunu çıkartacağız, deneyimleyeceğiz. Bize neler sunuyor onu hep beraber göreceğiz. Çünkü bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Çok kaliteli bir ses verdiğini düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz. Hazırsanız kutusunu açıp başlayalım. Gerçekten heyecanlıyız çünkü tasarım çok iyi görünüyor arkadaşlar. O nedenle bir an önce kutuyu açmak istiyorum. İçerisinde bir sürü mikrofon var. Aktif gürültü engelleyici ve çok şık duruyor. Yani bu kulaklıkları artık biz aksesuar olarak da kullanıyoruz. Hani bir şey olmasa bile takıyoruz. Fotoğraf çekerken hakikaten hoş görünüyor. Tabii ki sadece bir aksesuar olarak değil, bütün teknolojilerinden faydalanın diyoruz ama bu ne ya? Saklama kılıfı gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şimdi piyasaya yeni çıkan kulaklıklar var. Doğrudan bir kıyaslama yapmak istemiyorum ama diğer kulaklıklarda en büyük eleştiri neydi? Saklama kabının gerçekten sıkıntılı olmasıydı. Huawei tarafında kulaklık gerçekten mükemmel korunuyor arkadaşlar. Yani bunu isterseniz çantanıza atın, isterseniz bavulunuza atın. Üzerine bir darbe gelse de herhangi bir sıkıntı yok. Ve çok şık bir kılıf. Tebrik ediyoruz kendilerini. Şuradan ne çıkıyor ona bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii <laughs> hemen şunu görünce besmele çektik ama bu farklı ülkelerde de e, satıldığı için o ülkelerin, bakın Türkçe geldi arkadaşlar. Hızlı başlangıç kılavuzu. E, ben size anlatacağım zaten. Buraya bakmanıza hiç gerek yok. Önemli olan fonksiyonlar şunlar. Şimdi dilerseniz artık kutuyu yavaş yavaş açalım. Ama hızlı başlangıç kılavuzunu da çok güzel yapmışlar. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir tasarım var ya. Şu malzemelerin kalitesi beni çok mutlu etti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Huawei yazısı da öyle. Şöyle size baksın. Açalım ve işte kulaklığımız burada. Şunları kaldıralım. Kulaklığımızı da çıkartalım. Çok hafif olduğunu söyleyebilirim. Piyasadaki diğer kulaklıklar biraz daha ağırdı arkadaşlar. Şu an hafif bir kulaklık elimde ve çıkan kabloya bir bakalım. Bir ucu tip A, bir ucu da tip C olan bir şarj kablomuz var. Onun dışında herhangi bir kablo çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ne bekliyorduk? Mesela buradaki kulaklığın aynı zamanda bir kabloyla da bir ses kaynağına bağlanması. Yani üç buçuk milimetrelik bir jack girişi olan kabloyu bekliyorduk arkadaşlar. Burada right, left, sağ, sol yazıyor. Ve buradaki kulaklıklar hareket edebiliyor. Bu ergonomik açıdan sizi oldukça rahatlatıyor. Şuradaki mekanizma tık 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 değil, böyle çok hafif Bir ittirme ile işlemi tamamlıyor arkadaşlar. Kafanıza göre ayarlıyorsunuz. Dikkat edilen bir diğer konu şu. Çünkü biraz daha uzun süreli dinlemelerde şuradaki taç kısmına gelen yastık gerçekten çok önemli. Başınızı ağrıtmıyor. Arkadaşlar sağ taraftan biz komutları verebiliyoruz. Nasıl komut verebiliyoruz? Mesela bir sonraki şarkıya geçmek için yapmamız gereken şu hareket. Bir önceki şarkıya geçmek için bu hareket ve sesi alçaltmak, yükseltmek için aşağı ya da yukarıya kaydırmamız yeterli. Diyelim ki şarkıyı başlatacağız. İki kere tıklamamız yeterli. Tekrar çalan şarkıda iki kere tıklatırsak duruyor. Veya bir çağrı geldi. İki kere tıkladığınızda çağrıyı alıyor. Veya konuşmanızı bitirmek istiyorsunuz. Konuşma esnasında iki kere tıklarsanız da bu sefer çağrı sonlanıyor arkadaşlar. Basık tutarsanız asistan çalışıyor. Ya da bir çağrı geldi, basık tutuyorsunuz. Çağrıyı reddediyorsunuz. Bütün fonksiyonlar işte buradaki yüzeyde gerçekleşiyor. Diğer kulaklıklarla kıyaslayacak olursak şuradaki yüzeyin böyle dokunmatik fonksiyonların olması da tabii ki harika bir şey. Çok yönlü sekiz tane mikrofon var bu kulaklıkta. Buradaki sekiz tane mikrofonun görevi tabii ki aktif gürültü engelleyici özelliğini doyasıya size yaşatabilmek. Aynı zamanda sesinizi çok net bir şekilde karşı tarafa ulaştırabilmek. Çünkü benzer kulaklıklarda bize gelen en büyük problemlerden bir tanesi de şu ilettiğiniz mesajlardan ben okuyorum. Abi çok iyi müzik dinliyoruz da iş telefonla konuşmaya geldiğinde sokağa çıktığımızda maalesef ihtiyaçlarımızı karşılamıyor diye. Şimdi Huawei mühendisleri burada çok güzel işler yapmış. Bunların ne kadar gerçekleşip gerçekleşmediğini göreceğiz.
Evet Enes abi, şu anda sesimi Huawei FreeBuds Studio'dan aldım. Sesi nasıl geliyor? Bunun kararını seyirciler kendileri verebilir. Benden olumlu puan almayı başardı.
Şimdi dilerseniz buradaki kulaklığımızı artık kullanmaya başlayalım. Tabii kullanmaya başlamak için önce telefonumuza bağlamamız gerekiyor. Çok kolay bir şekilde bağlandığını söylemiş olayım. Bu arada tuşları size söylemedim. Sağ tarafta konumlandırılan butonlar Bluetooth eşleme butonu, bu kulaklığı açıp kapatma butonu ve Type-C girişini görüyoruz. Bu arada Type-C girişi olması çok iyi. Çünkü Huawei kendi ekosisteminde neredeyse bütün cihazlarını Type-C ile şarj ediyor sevgili dostlar. Yani bir e, dizüstü bilgisayarınız var diyelim. Şu anda benim notlarımı aldığım dizüstü bilgisayarın şarj aletiyle ben dizüstü bilgisayarı şarj ediyorum, telefonu şarj ediyorum, tableti şarj edebiliyorum. Aynı zamanda görmüş olduğunuz bu kulaklığı da şarj edebiliyorum. Diğer tarafa geçecek olursak da aktif gürültü engelleme operasyonu yapabileceğimiz bir buton var. Bu buton sadece açtım kapattım değil, farklı sahneler arasında da geçişi yapabiliyor. Bunları anlatacağım ama öncesinde telefonumuza bağlayalım. Bu kulaklığı yönetebileceğimiz uygulamayı da hemen sizlere açayım. A I Life. Şu anda Huawei FreeBuds Studio'yu görüyorsunuz. Harika bir şey çıktı. Hemen sizlerle de paylaşayım. Kulaklığın yeni güncellemesi çıktı arkadaşlar. İndireceğim, yükleyeceğim.
Ve artık kulaklığım yepyeni yetenekler kazanmış olacak. Birazcık bekledik, yaklaşık beş dakika kadar ve güncelleme tamamlandı arkadaşlar. Şu anda güncel bir yazılımla beraber Huawei FreeBuds Studio'yu kullanıyoruz. Bakın üç tane mod var ama bu üç moddan önce size bazı bilgiler vermek istiyorum. I M U adı verilen bir sensör var. Bu sensör sağ tarafta dört, sol tarafta da dört, toplamda sekiz tane mikrofonla entegre çalışıyor. Akıllı bir gürültü engelleme sistemi sunuyor. Şimdi akıllı gürültü engelleme sistemine ne ihtiyacımız var? Daha önceden kulaklıklar ne yapıyordu? Tuşuna basınca gürültüyü engelliyordu. Ama şimdi gürültünün olduğu ortamı anlayıp size en iyi gürültü engelleme sistemini aktif etmesi çok iyi bir şey. Örneğin üç tane modu göstereceğim size. Bu üç tane moddan bir tanesi ultra mod. İşte ultra modu örnek verecek olursak işte uçak içindesiniz ya da trendesiniz veya metrobüstesiniz. Çok yoğun bir gürültü ortamı var. Bu gürültü ortamından sizleri koruyor arkadaşlar. Gürültü ortamından nasıl koruyor? Belki daha önce karşılaşmamış olanlar için kısa bir açıklama yapalım. Gürültüyü saniyede yüz kez kontrol eden bir sensör var. Bu dinlemelerin sonrasında aynı frekansta bu sefer karşı tarafa bir üretimde bulunuyor ve gürültü engellenmiş oluyor. Şimdi gürültü engelleme modlarından üç tane sayacaktım. Bu ultra moddu. Bunu anlattım. Bir de genel mod var. Genel moddaki senaryolar nedir? Yani şu anda kafelere gidemiyoruz ama inşallah yakında güzel haber alacağız. Bir kafe ortamındasınız. Tabii ki bazı ses kaynaklarından da mahrum kalmak istemiyorsunuz. Yine de kulaklığın size sunduğu müzik olabilir ya da bir görüşme olabilir. Ona odaklanmak istiyorsunuz. Genel modda bu. Bir de rahat mod var. Rahat mod zaten sessiz ortamlardasınız ama işte bir klimanın gürültüsü ya da böyle sabit bir işte bazen elektronik cihazlar çalışıyor, buzdolabı vesaire. Onların gürültüsünden de mahrum kalmak istiyorsanız rahat modu tercih edebiliyorsunuz. İşte tüm bu gürültü engelleme modları arasındaki değişimi isterseniz uygulama aracılığıyla, isterseniz buradaki kulaklığın üzerindeki tuştan değiştirebiliyorsunuz. Gürültü kontrolü konusunda şöyle bir seçenek daha var. Ee, uygulamanın ara biriminde farkındalık var. Sonrasında gürültü engelleme, görmüş olduğunuz gibi dinamik, sıcak, genel, ultra. Burada dinamiği seçtiğinizde bu sefer ortamın algılanıp otomatik olarak gürültü engellemenin çalışmasını bu sefer siz Huawei'in sensörlerine bırakıyorsunuz. Ben şu anda onu tercih ettim. İptal diyorum arkadaşlar. Kapalı olduğunda zaten gürültü engelleme modu otomatik olarak çalışmıyor. Sesleri de iyileştir dersek ne oluyor? Kulaklık kafamızda. Şu anda taktım. Çalışıyor ve şu anda ben konuşmaya başladığımda insan sesini algılıyor ve kendi sesim ya da benim masama birisi geldi bana bir şey söylemek istiyor. Yani bizi şu zahmetten kurtarıyor.
Buyur ne dedin duymadım bir daha söyler misin deme zahmetinden kurtarıyor. Kulaklıkları hiç çıkartmanıza gerek yok ve şu anda aktif oldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde aktif oldu. Mesela Furkan şu anda karşımda, bana ne söylese ben onu duyacağım.
Merhaba abi, bu söylediğimi duydun mu?
Merhaba abi, bu söylediğimi duydun mu dedi. Bu arada bunu söylerken dudaklarını okumamam için de kapattı. Şimdi bu özellik hem ofis ortamında ya da ailede, evde size birisi bir şey söylemek istediğinde kulaklıklarınızı çıkartmanızı engelliyor. Bu çok iyi bir şey. Bir de diyelim ki havalimanındasınız ya da bir tren istasyonundasınız. Bir anons yapılıyor. O anonsu da kaçırmamanızı engelliyor arkadaşlar. Bu modun olması harika. Bununla beraber bazı kısa yollar var. Bu arada incelemeyi yaparken alıştım, hani kendi sesimi rahat duyabildiğim için çıkartmıyorum. Kısa yollar var arkadaşlar. Buradaki kısa yolları burada tekrar göstermiş. Mesela işte iki kere tıklarsak ne olur? Dokunup basıp tutarsak ne olur? Burada bu fonksiyonlara atamalar yapabiliyorsunuz. Sesli asistanı uyandır veya şarkıyı favorilere ekle. Yani bir şarkı dinliyorsunuz. iki saniye basılı tutarsanız bu sefer favorilere eklenebiliyor. Kaydırda ses seviyesini ayarlıyor. A N C düğmesine tıkladığımızda az önce uygulama üzerinden yaptığımız operasyonları bu sefer kulaklığın üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu videoda bir geri bildirimde bulunmak istiyoruz. O geri bildirim nedir? Şu anda kendi sesimi duymam da güzel oldu. Az önce göstermiş olduğum Huawei'in A I Life uygulaması Android telefonlar için var. Ama iPhone tarafında maalesef yok. Hani bir iPhone kullanıcısıysanız Huawei A I Life'ın uygulamasının olmadığını şimdiden söylemiş olalım. Ama Huawei bu, sağ solu belli olmaz. Ee, iPhone için de çok hızlı bir çözüm geliştirmiş olabilir. Ama Android telefonlarda ve zaten Huawei'de sorunsuz çalışıyor. Çoğu kimsenin bilmediği bir senaryo hakkında da sizi bilgilendirmek istiyorum. Şöyle ki elimde bir Huawei Watch G T iki Pro var. Şimdi burada dahili hafızaya müzik yükleyebiliyorsunuz uygulama aracılığıyla. Yüklediğiniz müzikleri siz kablosuz olarak Huawei FreeBuds Studio'dan dinleyebilirsiniz. Şimdi bu senaryo bize ne zaman lazım olacak hemen söyleyeyim. Şimdi koşuya çıkacaksınız sabah ve üzerinizde mümkün olduğu kadar az eşya almak istiyorsunuz. Yani ben telefonu almak istemiyorum. Gayet mantıklı bir talep çünkü koşarken biraz rahat olayım. Şimdi kulaklığı aldınız, saatiniz de kolunuzda ve siz şarkılarınızı saatinizden çalıyorsunuz ve kulaklıktan dinliyorsunuz. Yani telefona olan ihtiyacınız kalmıyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım size. Şimdi bu şarkı keyfine birazcık ara verelim. Sonrasında madem bu şarkılardan bahsediyoruz, ses kalitesinden bahsedelim. Arkadaşlar, Hi-Fi diye bir standart var. Şimdi bu standart aslında bu tarz aksesuarlarla müzik dinlemek isteyen kişilerin ulaşmak istediği zirve. Yani yüksek kaliteli ses. Peki buna ulaşmak için kablosuz kulaklıklar hangi teknolojileri kullanıyor?
Burada bağlantı çok önemli. Çünkü bir bant genişliği kullanıyorsunuz. Bluetooth üzerinden bağlandığı için Bluetooth'un da sınırlı bir bant genişliği var. Bu bant genişliğini ne kadar iyi kullanırlarsa, kodek ne kadar iyi olursa bu sefer dinleyeceğiniz sesin kalitesi de yüksek oluyor. Huawei mühendisleri burada gerçekten çok iyi iş başarmışlar. Çünkü hem donanım anlamda, yani kullanılan malzemelerden, sürücülerden tutun da hem de sensörler ve yazılımla beraber çok iyi iş çıkartmışlar. Olay sadece yazılım değil, bir de anten konusunda bilgi vermek istiyorum. Burada çift bir anten yapısı olduğundan dolayı sesin kaynağına olan uzaklığınız diğer cihazlara göre burada daha verimli yönetilebiliyor. E, sinyal gücü daha da iyi bir şekilde alınmış oluyor. Şimdi buradaki kodekle biraz o konu hakkında bilgi vereyim. Yüksek kaliteli ses için L iki H C adı verilen bir kodek kullanılıyor. Bu kodek sayesinde yüksek kalitede ses aynı bant genişliğinde ulaştırılabiliyor. Mesela neyle kıyaslayacağız? Diyelim ki bir Apple cihazla kıyaslayalım. Orada A A C kodek kullanılıyor. Şöyle ki yirmi dört bit dinamik aralıkta doksan altı kilohertz frekansında A A C kodekle siz iki yüz elli altı K B P S'ye kadar çıkabiliyorsunuz. Ama L iki H C kodeği ile beraber dokuz yüz altmış kilobit per second band genişliğine ulaşabiliyorsunuz. Bu da size çok yüksek ses kalitesi, yani Hi-Fi standardında bir ses kalitesini sunmuş oluyor. Bir diğer konuda nedir? Tabii ki oyun oynarken acaba ben bu kulaklığı kullanır mıyım? Yani burada bir gecikme söz konusu olur mu? Burada da herhangi bir sorun olmadığını yaptığımız testlerde görmüş olduk. Şu anda siz de izliyorsunuz. Oynadığımız keyifli oyunları kablosuz bir şekilde buradaki kulaklıktan da duyabiliyoruz. İşte bir ateş ederken özellikle orada bizi çok etkiliyor. Herhangi bir problemle karşılaşmadığımızda eklemiş olalım. Bir diğer avantajı da bir kulaklığın, yani elimdeki bu cihazın iki farklı cihaza aynı şekilde bağlanabilmesi. Yani elimde bir Huawei MatePad tablet olsun, bir de Huawei P kırk Pro olsun. Kulaklık ikisine de aynı anda bağlanıyor. Dikkat edilen bir diğer nokta nedir? Tabii ki pil performansı. Şöyle ki yaklaşık bir saat içerisinde sıfırdan yüze şarjı tamamlanıyor. Zaten kutu içerisinden çıkan bir kablo var. Type-C kablo. Bu kabloyla on dakika şarj ettiğinizde hızlı şarj oluyor. Peki on dakikalık şarjla ben ne yapabilirim? Eğer aktif gürültü engelleyici özellik açıksa tam beş saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. Aktif gürültü engelleyici özelliğini kapattığınızda bu sefer sekiz saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. Vermemiz gereken bir diğer örnekte tamam, tam dolu bir kulaklığım var. Evden çıktım, yüzde yüz bataryam var. Ben ne kadar müzik dinleyebilirim? Cevap yirmi dört saat. Yani rakiplerinin birçoğunu geride bıraktığında belirtmiş olalım. Geldik videonun sonuna. Sizden gelen mesajlar içerisinde abi lütfen artık şunun kutu açılışını yapın, bir inceleyin dediğiniz Huawei FreeBuds Studio'yu kutusundan çıkarttık ve bir inceleme videosuyla karşınıza çıktık sevgili dostlar. Anlattığımız bilgiler eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu arada fiyat konusunu merak edenler olabilir. Fiyat konusunda Rekabet edebilecek konumda, gerçekten iyi bir fiyata sahip olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Apple'ın en yeni kulaklığıyla kıyaslayacak olursak neredeyse yarı fiyatına ve daha fazla fonksiyona sahip olduğunu belirtmiş olabiliriz. Ama sadece Apple değil, Sony gibi ya da diğer ses alanında çok uzman olan markalarla da rekabet ediyor. Onlarla hemen hemen aynı fiyat. Birçoğundan yine biraz daha ucuz ama yine de çok ucuz olmadığını da belirtmiş olalım. Gerçekten çok iyi bir kulaklık. Kesinlikle fiyatının karşılığını verdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki sizler de yorumlarınızı yazmayı unutmayın sevgili dostlar. Aşağıda sizin görüşlerinizi de çok merak ediyorum Huawei FreeBuds Studio hakkında. Şimdilik gürültü engelleyici çalıştı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.